Peki Wagner lideri Prigojin öldü mü yoksa öldürüldü mü? Yani bu bir suikast mi yoksa bir tesadüf mü, bir kaza mı? İşte dünya bu soruya yanıt arıyor. Rusya Sivil Havacılık Kurumu'na göre Prigojin ve yardımcısı Dimitri Utkin öldü. Bu doğrulandı. Wagner'e yakın kanallar uçağın düşürüldüğünü öne sürdü. Rusya'yı sorumlu tuttu. İddialar peş peşe geldi gece boyunca. Yoğun bir dezenformasyon da vardı, bilgi kirliliği de vardı. Akıllara ise Putin'in yaptığı röportajda, Putin'le yapılan röportajda verdiği bir yanıt geldi akıllara. İhaneti affetmem demişti işte o röportaj.
А вы умеете прощать?
Да. Но не все.
А что невозможно простить?
Предательство.
Prigojin gerçekten öldü mü yoksa öldürüldü mü? Putin'in daha önce yaptığı bir röportaj ve ihanet açıklamaları bu soruyu getirdi akıllara. Rus paralı asker grubu Wagner'in lideri Evgeni Prigojin'in de yolcu listesinde olduğu özel jet Rusya'nın başkenti Moskova yakınlarında düştü. Olay sonrası suikast iddiaları güçlendi.
ЧВК «Вагнер» проводит РПД.
Olay günü Wagner lideri Prigojin'e ait ikinci özel bir jet de Moskova'ya indi. Prigojin'in güvenlik nedeniyle ismini düşen uçağın yolcu listesine yazdırıp Moskova'ya inen uçağa binmiş olabileceği de iddia edildi. Ancak Rusya Prigojin'in düşen uçakta olduğunu belirtti. Putin'in eski danışmanı Sergey Markov Rusya'yı suçladı. Wagner liderinin Ukrayna'nın terör saldırısında öldüğünü iddia etti. Wagner bağlantılı sosyal medya hesabı da Prigojin'in öldüğünü duyurduktan sonra uçağının düşürüldüğünü öne sürdü.
Сейчас спасатели проводят.
Rus ordusunu sorumlu tuttu. Açıklamada o bir kahramandı, hainler yüzünden öldü dedi. 10 kişinin öldüğü özel jetin enkaz görüntüleri de ortaya çıktı. Uçağın üzerindeki kurşun izlerine dikkat çekildi. Ancak Wagner liderinin bunu bir aldatmacı olarak kullandığını iddia edenler de var. İngiliz uzman Prigojin'in son dönemde devreye soktuğu yeni taktiğini açıkladı ve dikkat çeken bir iddiada bulundu. Londra merkezli düşünce kuruluşu Chatham House'dan Keir Giles, uçakta Prigojin adında bir yolcunun olduğu açıklandı. Ancak birden fazla kişinin adını Prigojin olarak değiştirdiği de biliniyor dedi. Bunun son dönemde Wagner liderinin seyahatlerini gizleme çabalarının bir parçası olarak yapıldığının altını çizdi.
Хули вон два человека валяется.
Kısa süre sonra Afrika'dan yeni bir videoda ortaya çıkarsa şaşırmayalım diyen Giles, haklı çıkarsa bu Wagner liderinin ortadan kaybolmayı başardığı ilk sefer olmayacak. Zira Wagner liderinin 2019'da Afrika'da resmen öldüğü ilan edilmişti.